Ve Cumhuriyet Halk Partisi efendim erken seçim mitinglerinin startını Mersin'de verdi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Milletin Sesi mitinginde vatandaşlara seslendi. TÜİK binasına alınmamasına da çok sert tepki gösteren Kılıçdaroğlu, sizin duvarlarınız bize vız gelir dedi.
Enflasyon açıkladılar. Aylık %3,51, yıllık %21,31. Ya Allah aşkına şu noktaya geldim. Ya bunlar devletin memuru mu, sarayın memuru mu? Ya arkadaşlar siz evinize, eşiniz, çoluk çocuğunuz gidip alışveriş yapmıyor mu? Elektrik faturasına, su faturasına, doğalgaz faturasına bakmıyor mu? Ekmek alırken görmüyor mu? Domates alırken görmüyor mu bunlar? Talimat gelmiş, indireceksiniz.
TÜİK binasına alınmamasına çok sert tepki gösterdi. Sizin duvarlarınız bize vız gelir dedi.
Şunu bütün emeklilerin, bütün asgari ücretlilerin, bütün memurların bilmesini isterim. Ben TÜİK'e sizin hakkınızı korumak için gittim. Oradakilere soracaktım. Siz hangi araştırmaları yaparak bu rakamları buldunuz diye. Kapı duvar. İlk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde milletvekilleri üstelik bir yere giderken önümüze duvar ördüler. Sanıyorlar ki o duvar bizi esir alacak. Duvarı aşmayacağız. Mersinlerin huzurunda ve bütün Türkiye'nin huzurunda açık ve net söylüyorum. Sizin duvarlarınız vız gelir bize.
CHP erken seçim mitinglerine başladı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu Mersin'de vatandaşlara seslendi.
Ahdim var. Bu memlekete barışı getireceğim. Ahdim var. Bu memlekete huzuru getireceğim. Ahdim var ve söz veriyorum. Bu memlekete demokrasiyi, bu memlekete adaleti getireceğim. Mafya düzenini ve mafyayla, uyuşturucu baronlarıyla işbirliği yapılan düzeni değiştireceğim. Gencecik evlatlarımızın zehirlemesine asla izin vermeyeceğim. Siyaseti kirlilikten arındıracağım. Saray ve şürekası duysun. Rüşvet alanları, uyuşturucu baronlarıyla kol kola gezenleri, onların uçaklarına binenleri devletin kadroları içinde asla yaşatmayacağım.
Konuşmasının önemli bir bölümünü ekonomiye ayırdı. Hedefinde Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Türk lirasını pul yaptılar. Dolar karşısında, avro karşısında, hatta Bulgaristan'ın riyali karşısında bile yerlerde sürünen bir para oldu. Türk lirası bu ülkenin şerefidir. Bu ülkenin namusudur. Türk lirasını yeniden hak ettiği yere getirmek bizim boynumuzun borcudur. Bu iktidarın görevi yeni izledikleri politika milleti fakirleştirmek.